Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Hektaş Ticaret'in temel ve teknik analizini inceleyeceğiz. Sağ taraftan Hektaş Ticaret'in şirket detaylarını inceleyebilirsiniz. F K oranına geldiğimiz zaman Hektaş Ticaret neredeyse şu anda doksan beş yıllık karına satılıyor. Gerçekten yüksek bir F K var. Beni asıl endişelendiren nokta piyasa değeri, defter değeri. Şu anda Hektaş Ticaret'in piyasa değeri, defter değeri yirmi bir virgül seksen beş. Sektör ortalamasının neredeyse yedi katından daha fazla. O yüzden buraya dikkat etmek lazım. Burası tehlikeli. Bir yıl. Hektaş Ticaret'e bir yıl önce bin lira yatırmış olsaydınız şu anda bin liranız size dört bin dokuz yüz seksen altı lira olaraktan geri dönüş sağlayacaktı. Burası olumlu. F R'in en sevdiğim özelliği radar grafiği. Şirketin karlılığı ve büyümesi çok güzel ancak verimlilik ve kaldıraç birazcık düşük kalmış. Buna dikkat etmek lazım. Şirketin verimlilik, likidite, borçluluk düzeyi, borçluluk yapısı, karlılık, büyüme, nakit akış tablosu analizi hakkındaki olumlu ve olumsuz tarafları ekrandan görüyorsunuz. Bunları not alıp dönüp faaliyet raporlarını okumak lazım. Halka açıklık oranı, Hektaş Ticaret'in halka açıklık oranı yüzde kırk bir nokta on beş. Burası gerçekten çok olumlu. Çeyreklik trend. Bütün çeyreklik trendlerde bir düşüş var. Sektör ortalamasının altında. Burası olumsuz. Benim en çok önem verdiğim nokta esas faaliyet karı trendi. Çeyreklik trend yüzde elli beş zararda, sektör ortalamasından daha fazla zarar etmiş. Burası tehlikeli. Barlardan da göreceğiniz üzere şirket dördüncü çeyrekte bir karlılıkta düşüş yaşamış. Şu anda ekranda çeyreklik gelir tablosu trend grafiğini görüyorsunuz. Buradan da inceleme yapabilirsiniz. Şirketin en önemli noktalarından bir tanesi öz kaynaklar. Burası gerçekten çok olumlu. Şirketin öz kaynakları yüzde yetmiş üç nokta altmış dokuz artıyor. Sektör ortalamasının bayağı bir üzerinde. Burası olumlu. Ve net borç, şirketin borcu var. Ancak bu güzel bir şey. Çünkü şirketler borcu alıyorlar ve de gidiyorlar kendi işine yatırıyorlar. Mal paradan daha değerli. İçinde bulunduğumuz dönemde ne oluyordu? Beklentiyi fiyatlıyorduk. Şimdi önemli olan nokta, acaba biz bunu fiyatladık mı, fiyatlamadık mı?
Hektaş Ticaret'in teknik analiz kısmı. üç aylık kapanışlara geldiğimiz zaman altı ay boyunca hisse acayip artmıştı. yüzde dört yüz yirmi üçlük bir artış yaşanmıştı. Burada konuşulan bazı şeyler vardı. Dolar bazında ucuz, enflasyon endeksli gibi şeyler konuşuluyordu. Ancak altı ay boyunca dolarda pek bir oynaklık yoktu. Yani yüzde dört yüz bir artış yaşanmamıştı. Yine altı ay boyunca da enflasyon yüzde dört yüz artmadığı için burada bir köpük olduğu apaçık ortadaydı. Bilançonun gelmesiyle birlikte de bu köpük alındı ve bilançoyu fiyatladı. Yani şu anda temel veriler teknik verileri destekliyor. Peki haftalık kapanışlara geldiğimiz zaman görüyoruz ki artık trend bozulmuş. En çok kullandığım sekiz haftalık hareketli ortalama ilk defa sekiz haftalık hareketli ortalamanın altına düşüyor. Üstüne çıkmaya çabalasa da çıkamıyor. Şu anda sekiz haftalık hareketli ortalamanın altında işlem görüyor. Hektaş Ticaret'in günlük kapanışlarına baktığımız zaman yine en sevdiğim yüz kırk dört günlük E M A'yı ekrana getirdim. yüz kırk dört günlük E M A ile ilk öpücüğünü verdi. Burada dokundu. Benim etrafımdaki para sahibi insanlar genelde bir alım yapıyorlar. Alım yaparken de yüz kırk dört günlük E M A'yı kullanıyorlar. Burada mesela yüz bin liraları varsa yirmi bin liralık alımı yüz kırk dört E M A'dan yapıyorlar. otuz bin liralık alımı iki yüz otuz üç günlük E M A'dan ve de son alımlarını da üç yüz yetmiş yedi E M A'ya gelirse oradan elli bin liralık alım yapıyorlar ve ortalama bir alım yapıyorlar. Sonra da trendi takip ediyorlar. Buradaki yükselen trend ne zaman başlamıştı? Hektaş'taki yükselen trend kırk kuruşlardan başlıyor ve ta elli liralara kadar gidiyor. yüz katından daha fazla kazanç sağlıyor. Ve sonra dört saatliklere geldiğimiz zaman trend bozuldu. Trend artık aşağı yönlü bir trend var. Burada market yapısı bozulumu gerçekleşti ve de omuz baş omuz formasyonu oluştu. Ve de şurada benim neyim var? Breaker bloğum var. Burası ne demek? Burası olası satıcıların geldiği bölge demek. Burada insanlar short açıyorlar. Şu noktada, tam olarak şu noktada balina bu breaker bloğun üstüne bir fitil attırdı. Short açanlar burada stop oldu ve ne yaptılar? Long pozisyona geldiler. Burası daha yukarıya da gidebilir dediler. Ancak balina buradan sonra kuvvetli bir satış yaparaktan hisseyi acayip düşürdü. Ondan sonra da gene breaker bloğu çıktı. Oradan yine bir satış yedi ve aşağı doğru düştü. Burada da benim neyim vardı? Eşit dip gibi bir şey vardı. Equal lows deniyor buna. Burada eşit dip var. Aşağılarda benim neyim var? Imbalance noktalarım ve gap alanlarım var. O yüzden dolayı market maker yani balina buralara gözünü dikip buralara gitmek isteyebilir. Hisse fiyatını götürmek isteyebilir. Yukarıda da benim bearish order block ayının gelebileceği bir blok oluşuyor. Oradan da yani bu breaker block artık yorulmaya başlıyor. Bu breaker bloğun üstüne atıp yükselmeye devam ettiğinde de yukarıda da benim bearish order block dediğim bir ayı piyasası var. Yani oradan kuvvetli bir satış gelebilir. Son olarak da yine trend ne demiştik? Trend asıl olan trenddir arkadaşlar. Her videoda da bunu söylüyorum. Asıl olan trenddir. Şu anda trend bozuldu. Aşağı yönlü giden bir trend var. Alım yapmak istiyorsanız acele etmenize hiç gerek yok. Burada trendin yukarı dönmesini beklemek çok daha faydalı olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.